Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu defa tunus işi değil. Malzemelerimi dizdim. Toka yapıyoruz arkadaşlar. Yapımı son derece kolay. Şöyle e, bebek örülen, oyuncak örülen iplerden kullan, kullandım yapımında. iki adet tığ kullandım. Biri sekiz numara, diğeri iki numara. sekiz numara tığı arkadaşlar şuradan e, geçmesi kolay olduğu için o yüzden kullandım. Bir adet iğnemiz ve yapıştırmak için şöyle silikonumuz, eritmek için de çakmağa ihtiyacımız var. Öncesinde başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve tokamın yapımına başlıyorum. Öncelikle bu ince olan tığımla bir zincir çekiyorum ve aparatımın şu delikli olan yerinden bir ilmek çıkarıyorum. Bu ipimizi de altından yürütüyoruz. Sık iğne ile sabitliyorum. Burada şimdi bir tane zincir çekiyorum. Ortadaki deliğe batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmeğimi topladım. Bir zincir çekiyorum ve aparatın içine batarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu ipimizi de altından yürütüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yirmi tane bu tarafa, yirmi tane de bu tarafa doldurarak devam ediyorum. İpinize göre o doldurma sayısını ayarlayabilirsiniz. Benim yirmi tane iyi geldi. Bu tarafını yirmi tane doldurdum. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Buraya da aynı şekilde devam edip başladığım yere kadar dolduruyorum.
Devam ettim. Şimdi burada ilk başladığım yere batarak kaydırma işlemiyle bağlantı yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip bir, iki atlayıp üçüncüye batıyorum. İlmeği çıkarıp kaydırıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki atlayıp üçüncüye batarak kaydırıyorum. Yine bir, iki, üç zincir, bir, iki atlayıp üçüncüye batıp kaydırıyorum. Başladığımız yere kadar bu şekilde üçer zincir, zincir çekiyoruz. bir, iki atlayıp üçüncüye batıyoruz. Kaydırma işlemiyle kaydırıp tekrar üç zincir çekerek devam ediyoruz. Şurada bağlantımı yaptım. İpimi arkadan temizliyorum ve üstünün yapımına başlıyoruz. Şimdi diğer tığımı aldım. iki numara. Bunu ipinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlarsınız arkadaşlar. Sihirli halkamı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Halkamın içine yedi tane sık iğne yapıyorum. Hemen halkamın ipini sıkıyorum. Şu ilk başladığımız yere batarak buradan ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen kendi dibine batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Bir, tekrar aynı yere batıyorum. iki. Sıradakine yine çift batıyorum. bir, iki, yedi tane e, sık iğnenin aralara çift batarak toplamda on dört tane sık iğnemiz olacak. Her deliğe çift batıyorum. Şöyle toplamda on dört tane sık iğnemi her deliğe çift batarak tamamladım. Karşıya batarak bağlantımı yapıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatıp bir tane zincir çekiyorum. Şimdi şu arkadaki ilmeklere batıyoruz. Bakın şu ilkinden başladım. İkisine birden değil, tek teline batarak yine toplamda on dört tane ilmeğimiz olacak.
Başladığımız yere kadar bu şekilde devam ediyoruz. Devam ettim. Başladığım yere kadar yine kaydırma işlemiyle karşıya bağlantımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve şimdi bundan sonra normal sık iğne yaparak devam ediyoruz. Yine on dört tane sık iğnemiz olacak. Başladığımız yere kadar her deliğe batarak buraya kadar devam ediyoruz. Yine karşıya bağlantımı yapıyorum. Devam ettim. Bir zincir çekiyorum. Şöyle bakın, bir iki sıra oldu. Şimdi aynı şekilde bir sıra daha sık iğne yapıyoruz. Her deliğe yine tek tek batarak bir kere daha dolaşıyoruz. Bu şekilde yine başladığımız yere kadar şöyle bakın, bir, iki, üç sıra tamamladım. Şimdi tam ek yerindeyim. Hemen bağlantımı yapıyorum ilk ilmeğimle kaydırıp bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını bir defa doluyorum. Sıradaki deliğe batarak bir, iki de çıkarıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki de çıkarıyorum. Tekrar dolayıp aynı yere batıyorum. bir, iki de çıkarıyorum. üç defa battıktan sonra sıradaki deliğe batıyorum. Bir tane sık iğne yapıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın ucunu doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. Ve yine buraya da üç tane ikili dolgu yapıyorum.
Hemen kendi dibine batarak sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. Ve yine buraya da üç tane ikili dolgu. Toplamda beş adet olacak bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. üç tane yaptık. Hemen kendi dibine tekrar batıyorum. Yanındakine. Bir zincir çekip doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. Yine buraya da üç tane. Tekrar sıradakine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batarak buraya da üç tane ikili dolgu yaparak şapkamın etrafını tamamlamış oluyorum. Hemen sıradakine batarak kaydırma işlemiyle kapatıp bir zincir çekiyorum. Burada şimdi ipimi kesiyorum. Bu şekilde şapkamızı bitirdik. Şimdi şu ipimizi alttan temizliyoruz. Şimdi şöyle iğnemi arkadaşlar şu kadar uzunlukta bir ip geçirdim. Bunu kesiyorum. Ve örmüş olduğum şapkamı alıyorum. Bakın şöyle tığım iğnemi batırıyorum. Sıradakinden çıkarıyorum. Bir, ikinciye batıyorum ve yanındakinden çıkarıyorum. Tekrar bir, ikinciye batıyorum, yanındakinden çıkarıyorum. Bu şekilde iki atlayıp yanındakinden çıkararak başladığımız yere kadar ipimizi geçiriyoruz. Sonrasında bunu biraz çektirip aynı boya getirdikten sonra düğümümüzü atıyoruz. Şöyle bir, iki defa düğümü attım. Burada şimdi fiyongumuzu yapıyoruz.
Bu ipimizin ucunu istediğiniz uzunlukta keserek ayarlıyorsunuz. Şapkamız bu şekilde hazır. Şimdi üstünün yapıştırmasını yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapıştırma yapıyoruz. Diğer teki de bakın bu şekilde, ikisi karşılıklı gelecek şekilde. Bunun da takma yeri burada. Hemen silikonumu alıyorum. Bunun makinesi olmasına hiç gerek yok arkadaşlar. Çakmakla bu şekilde kırtasiyelerde bulunuyor bu silikonlar, biliyorsunuz. Biraz ısıttıktan sonra şöyle değiriyorum. Ve bunu da aynı bunu taktığım gibi bu tarafına doğru arkadaşlar. Böylece tokamız hazır. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir toka yaptık. Ben bunu bir de böyle mavisini yaptım torunum için. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.